Evet, çok güzel bir soru. Şekil verilmiş, görüyorsunuz ekranda. En uzun kenar soruluyor. En uzun kenar hangisidir denilmiş. Verilmeyen açılar var. Bir nolu üçgene baktığımızda 65 45 topladığımızda 110 yapıyor arkadaşlar. Burası 70 derece çıkıyor. Burada şu açıyla bu açının bulunmasına gerek yok. Çünkü en büyük açı verilmiş zaten bize. 58 ile 55'i topladığımızda 113. Burası ise 67 derece yapıyor. Şuradan giriş yaptığımızda şekle bu üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olması gerekiyor. 70 derecenin karşısı büyük. Bunlar kaybediyor. Takım gibi düşünebiliriz bunları. Şu anda ilk turun galibi, şampiyonu bu takım. Tabii bu takım bu takımlarla da karşılaşacak arkadaşlar. Bu açıyla bu açının bilmesine gerek yok. 92 derecenin karşısı daha büyük olacak. Yani bu takım kazanıyor. İkinci tur maçlarında şampiyon bu oluyor, bu eğleniyor, bu eğleniyor. Çünkü bu ikisinin toplamı 88 yapıyor. Bu açı daha büyük olduğu için bu kazanıyor. Yine bu kenarları takım gibi düşünebiliriz. Bu kenarlara baktığımızda ise büyük açı karşısındaki takım karşılaşmayı kazanıyor. Yani 3. turun galibi bu takım oluyor. Dolayısıyla bunlar da eleniyor. En uzun kenar CE uzunluğu oluyor.